Merhaba, ben bilgisayar mühendisliği bölümünde okuyorum. Cezayirliyim ve son bir senesi Ankara'da olmak üzere iki yıldır Türkiye'deyim. Türkiye'ye ailem burada olduğu için geldim ve OSTİM Teknik Üniversitesi'ni yüzde yüz İngilizce programı olduğu için tercih ettim. Bölümümün benim için doğru olup olmadığı yönünde endişelerim vardı. Ama her şey olumlu bir şekilde gelişti. OSTİM Teknik Üniversitesi'ni sosyal medyadaki bir reklamda gördükten sonra başvurmaya karar verdim ve başvurum olumlu sonuçlandı. OSTİM Teknik Üniversitesi'ne geldiğimden beri birçok beceri kazandım. Tanıtım videoları yapma ve düzenleme, yeni insanlarla tanışma ve onlarla projelerde takım olarak çalışma fırsatlarım oldu. Yaptığım sunumlar sayesinde özgüvenim oldukça arttı. Herhangi bir problemle karşılaştığım durumlarda OSTİM Teknik Üniversitesi çalışanları bana çok yardımcı oldular. Bölümde ilk senem olduğu için ders seçimi gibi konularda çok bilgilendirici ve yardımcı oldular. Buradaki eğitim kalitesi çok iyi. Çünkü öğrendiklerimizi pratiğe dökmek için çok fazla fırsatımız var. Ve her dersimiz için yapılan laboratuvarlarımız mevcut. Bu derslerde hocalara istediğimiz tüm soruları sorabiliyoruz. Kulüp aktiviteleri, kutu oyunları ve masa tenisi gibi birçok aktiviteye katıldım. Ayrıca üniversitede düzenlenen ve farklı kültürlerin etkileşimine tanık olduğum kültür günlerine katıldım. Farklı kültürlere ait objeleri, o kültürlerin müziklerini ve danslarını yakından tanıma fırsatım oldu. Daha önce Mersin'de bulunmuştum. Ankara ile Mersin arasında gerçekten büyük farklar var. Ankara'da çok daha fazla alışveriş merkezi ve park mevcut. Genel olarak yapılabilecek çok fazla aktivite, gezilecek çok daha fazla yer var. Yeni mezun olacak lise öğrencileri için ve hatta üniversite öncesi bir yıl ara verenler için bile bölüm seçmenin ne kadar korkutucu olduğunu biliyorum. Fakat çok fazla düşünmenize gerek yok. Sonunda bölümünüzü seveceğinize eminim. OSTİM Teknik Üniversitesi'ni gerçekten tavsiye ediyorum. Sizi buraya bekliyoruz.